Merhaba arkadaşlar, Pumpkin Gamer hoş geldiniz ve bugün sizlerle nasıl Bed Wars'a girilir onu göstereceğim. Şu gördüğünüz şey. Ama ben yine de size göstereceğim. New butonuna basıyoruz. Artı butonuna basıyoruz. Name'e Bed Wars yazacağız. Gerekmiyor ama siz yine de yazın. Bed Wars. IP adrese ne yazıyorsunuz biliyor musunuz? 93 aklıma biraz gelmiyor, onun için biraz bekleyeceğiz. 90 93 91 250 135 galiba. Evet, 135. Port nasıl biliyor musunuz? Böyle değil. 27 579. On server dediğinizde benim, yani bende şu an var. O bende o bir tane o işte o bende Bedwars server olduğu için bir tane var diyor sizden. Giremeyeceğim. Server yani full. İşte sorry but server is full, böyle bir şey çıktığınızda siz oyuna giremiyorsunuz. Neyse, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.